Değerli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Bugün Diyarbakır'dayız. Diyarbakır Organize Besi İşletmesi'ndeyiz.
Evet.
Daha doğrusu besi borsasındayız.
Doğrudur.
Mahmut Bey ile beraberiz. Mahmut Bey, önce siz biraz tanıyalım, ondan sonra da işletme ile ilgili biraz konuşalım.
Evet, tabii ki. Ben 1982 Diyarbakır Lice doğumluyum. Son 20 senedir hayvancılıkla uğraşıyorum. Et sektörü olarak biz iş yapıyoruz. Son 4 yıldır da besiciliğe başladık. Ve bu alanda en iyi olmaya çalışıyoruz yani.
Peki işletme ile ilgili biraz bilgi alabilir miyiz?
İşletme kapasitemiz 1300 başlık. Hayvanlarımız bir kısım simental ve ithal hayvanlardan oluşmak üzere.
Hı hı. İçeride kaç baş hayvan var?
İçeride şu anda 1200 baş hayvanımız var. Büyük baş.
Kapasitesi işletmenin o zaman 1200 kapasiteli bir işletme.
Hayır, daha yerimiz var yani ama hayvan tedariğinden sıkıntı yaşıyoruz şu an.
Evet.
İthal hayvan, ithalat açılırsa inşallah biraz daha alacağız yani.
Hı hı. İthal hayvan var herhalde. Branguslar mı geldi ithal?
Anguslar geldi.
Mersin'den mi geliyor?
Bize Balıkesir Bandırma Limanı'na geldi.
Bandırma'dan geldi.
Evet.
Bizim memleketten gelmişler, yabancı değiller.
Hı hı. <laughs> Evet.
<laughs> Peki onun dışında yerli hayvan da alıyor musunuz?
Yerli hayvan da alıyoruz. Kars, Ardahan bölgesine topluyoruz o yerli hayvanımızı da.
Hı hı. Peki hayvanlar ortalama kaç kiloyla ya da kaç aylıkken giriyorlar çiftliğe?
Hayvanlar yaklaşık 1 yaşındayken işletmemize alıyoruz. 550-600 kilo bandında alıyoruz çifti.
Hı hı.
Tanesi 300 kilo canlı ağırlığı 300 kilo bandında alıyoruz.
Anladım. Ne kadar bakıyorsunuz peki? Ortalama kaç kilolarda?
Anlamadım.
Kesime gitmeden önce kaç kilolara getiriyoruz? Bakım süresi ne kadar oluyor?
Bakım süresi 8 veya 9 ay besliyoruz.
Hı hı.
Kesime gittiği zaman ortalama hayvan, her bir hayvan 700, 750, 800 kilo bandında kesime gönderiyoruz.
Hı hı. Kesime gittiğindeki et rengi, kalitesi, karkas ağırlığı nasıl? Memnun musunuz peki?
Memnunuz şu anda. Yani bizim bölgenin fazla eti tercih edilmiyor. Et esmer çıkıyor diyorlar ama ben 4 senedir yapıyorum. Bizim kestiğimiz mallar etleri hep pembe çıkıyor.
Hı hı.
Artık bu yem kalitesinden veya besi kalitesinden kaynaklanan bir şey.
Peki içeride nasıl bir besleme yapılıyor hayvanlara?
Proyem'den yem alıyoruz.
Hı hı.
Proyem yemini kullanıyoruz. Artı arpa kullanıyoruz biz.
Hı hı.
Arpa ve sadece proyem, yonca ve saman. Kaba yem olarak yonca ve saman.
Hı hı.
Kesif yem olarak arpa ve pro SPR tosun kullanıyoruz.
SPR Tosun mu?
Evet.
Komple 8 ay boyunca tek besleme mi yapılıyor yoksa farklı bir yemle girip sonradan mı SPR'ye geçiyorsunuz?
Hayır, biz başta şeyle giriyoruz, tutkuyla giriyoruz.
Hı hı.
İlk 2 ayını tutkuyla giriyoruz.
Evet.
Ondan sonra hayvan biraz kendini toparladıktan sonra SPR'ye devam ediyoruz.
Hı hı.
Besi sonuna kadar SPR ve arpa olarak devam ediyoruz.
Anladım. İşletmeye gelen hayvanları tartarak mı alıyorsunuz? Bir gruplama, bir padok yönetimi yapıyor musunuz?
Tartarak alıyoruz. Tartarak alıyoruz. Padoklara yerleştirdiğimizde de boy sıralamasına, kilosuna göre Padok ayrımı yapıp yerleştiriyoruz.
Hı hı. İşletmeye bu 2004-5 yıldır var demiştiniz bu işletme.
4 yıldır.
Ondan 2009 yılında.
2009 yılına 2019 yılına başlandı, kurulduk.
Peki ondan önce iş kolu neydi?
Onda biz et sektöründeydik. Kırmızı et alıp büyük marketlere, kurumsal marketlere karkas olarak satışını yapıyorduk. Ama son 4 senedir biz kendi işletmemizi kurduk burayı. Canlı hayvan besi işine girdik. Ayrıca Antalya'da parçalama tesisi kurduk. Şu anda kendi çiftliğimizde beslediğimiz malları kesip kendi fabrikamıza gönderip parçalayıp otellere dağıtıyoruz.
Hmm. Peki market satışı devam mı yoksa komple?
Market satışları yani %90 düştü. Sadece şu anda kendi fabrikamızda, kendi markamızla yapıyoruz.
Oradan da direkt olarak otellere.
Oradan direkt olarak A Plus otellere dağıtıyoruz.
Hı hı. Canlı hayvanla mı uğraşmak peki daha zorladı sizi yoksa bu et işiyle mi uğraşıyor olmak?
Et işi daha çok yoruyor. Çünkü hayvan pazarından mal alım yapmak zorundasın. Bunun kesimi, yüklemesi, sevkiyatı, teslimatı, ayrıca üstüne tahsilatı bayağı yoruyor.
Evet.
Canlı hayvan padoda yemini suyunu verdikten sonra sıkıntısı yok.
Peki canlı hayvan alıp satım var mı yoksa direkt olarak çiftliğe alıp çiftlikten et olarak mı?
Çiftliğe alıp çiftlikten et olarak satıyoruz.
Burası yeni kurulan bir
Burası ya bizim işletme 4 yıllık ama Besi OSB 12-13 yıllık bir geçmişi var.
hı hı. OSB ne kadarlık? İçeride oldukça fazla tesis var gibi. Kaç tane işletme var?
İçeride 56 tane tesis var şu anda ama bunların 25-26 tanesi faaliyette.
Hı hı.
Diğerleri boş.
Peki onların ortalamaları kaç? Yani şu an OSB'nin içerisinde ortalama kaç baş vardır?
Şu anda OSB'nin içerisinde yaklaşık 26 bine yakın hayvan var.
26 bine, evet.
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 Yani bu işi layıkıyla yapanlar da hepsi yargılar. Aynı aileden.
Evet, gördük zaten girişten itibaren.
Evet. Evet, zaten buradaki çiftliklerin 17 tanesi bizim aileden.
Hı hı.
Yani layıkıyla yaptığımız bu işi yapmaya çalışıyoruz. İşimiz bu. Et sektöründeyiz. Mecbur çiftliğimizi boş bırakmak gibi bir lüksümüz yok bizim.
Doğru. Siz bırakırsanız ete de entegreleri kalır, şeyler kalır.
Tabii yani. Aynen.
Diğerlerine de kötü örnek olmuş olursunuz doğal olarak.
Doğrudur.
Peki ben çok teşekkür ederim bize zaman ayırdınız.
Ben rica ederim.
Bu iş yoğunluğunuz arasında aynı zamanda aşılama da var.
Ben teşekkür ederim.
Yan tarafta hayvanların sesini o yüzden zaten yoğun duyuyoruz.
Doğrudur. Evet, aşılama da yapılıyor.
Peki, o zaman çok kolay gelsin diyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Çok memnun oldum.
Ben memnun oldum.
Tekrardan görüşmek üzere. Sağ olun.
Sağ olun. Görüşmek üzere.